Hayır çarşısında durdum. Ayakkabısı arkadan böyle sarkan bir genç geçiyor. Dedim ki kardeş nereye gidiyorsun? Ya işim var ileride. Dedim ki gel şu tabanına bir çivi çakalım sonra git. Olur dedi. Geldi. Baktım. Çivi çakılacak da gibi değil. Dedim ki kardeş ben sana en iyisi buradan bir ayakkabı vereyim. Olur mu? Dedi ya olmaz ki ben alamam. Dedim burası getirenin götürenin bol olduğu yer. Allah'ın lütfüyle, himmetiyle kurulmuş bir yer. Burada senin de hakkın var. Al dedim. Baktım ayağını çıkardı. Bu sefer çoraplarında da şey var. Elbise de verdim. Çocuk bir mutlu gitti. Ondan sonra üniversiteden talebeler geldi. Onlara da dedim kardeş böyle ihtiyaçlı kardeşlerimiz varsa gelsin alabilirler dedim. Bizim burası herkese açık. Getirip götüren sağ olsun dedik.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Osman Gözüm kimdir tanıyabilir miyiz?
Osman Gözüm Erzurum'da doğmuş, Erzurum'da yaşamış, esnaflıkla ilgilenmiş. Baba mesleğimiz mandıracılıktı. Onu yaptım. Peynir yaptım. Kaşar peynir yaptım. Erzincan tulumu yaptım. Bütünüyle mandıracılıkla uğraştım. Geldim. Kalan vakitlerimizde de Allah için bir şeyler yapmaya çalıştık. Öyle.
Ebu İshak Vakfı'nın kuruluş süreci nasıl oldu?
Ebu İshak Vakfı'nı kurduk. Sekiz arkadaş. Ee, eski belediyenin söküldü şimdi orası. Orada ikinci katta bir yer tuttuk. E, mal, mali durumumuz el vermiyordu yani o vakıf kurulmasında belli bir şey aşama olması lazımdı. Hacı Kutbettin Uçan abim, onun köyde babası bize tarla verdi. Onunla beraber kurduk. İşte o belediyenin orada sekiz arkadaş toplanıyoruz ama şimdi bir masa var, üç tane sandalye var. Hacı Tercüman Ömer abiden Allah razı olsun, Allah rahmet etsin. Ondan sandalye aldık. Öyle o şekilde vakfı devam ettirdik.
Bugünlere geldi elhamdülillah. O üç sandalyeden bugünlere geldik. Ama büyük çabalar sarf ettik. Aşevi kuruldu. Aşevinde kimse gelmiyordu. Kimse bilmiyordu. Hacı Lütfü amca, Allah rahmet etsin ona da, giderdi e, Ulu Cami'de milleti toplardı. İşte burada bizim aşevimiz var, buyurun yemek yiyin. O şekilde millete aşıladık. Yani aşevini, Ebu İshak Vakfı'nı en güzel şekilde yürütmek, büyütmek için elimizden gelen bütün arkadaşlarla çaba gösterdik. Elhamdülillah onu da başardık. Bugünlere geldik. Musa Efendimiz'e bağlandıktan sonra Musa Efendimiz de Erzurum'a geldi. Erzurum'da elhamdülillah misafir etme şeyi bulduk. Elhamdülillah biz de sohbette bulundu. Benim kızım da iğne yutmuştu. Hastanede yatıyordu o gün. Mübarek demek ki sezdiler. Çıktıklarında işte akşama doğru haber geldi ki elhamdülillah çocuğun iğne çıktı. Hiç doktorların şey vermeyeceği, Ankara'ya götürseniz keşke diye şey yapıyorlardı. Mümkün değildi ama elhamdülillah himmetleriyle beraber o iğne oradan çıktı. Çok mutlu olduk elhamdülillah. Allah rahmet etsin. Annem yedi yaşındayken beni Alvar İmamı Muhammed Lütfü Efendi'ye götürdü. Orada Muhammed Lütfü Efendimiz böyle üç, e, yukarıda bir yerde sekide oturuyordu. İsmimi sordu. Ondan sonra bu çocuğa bir elma verin dedi. Elma verdi. Ondan sonra sırtımı üç tane çubuk vurdu. Dedi sırtın yere gelmesin. Ondan sonra ben kendimi böyle her yerde gezende bakardım ki bir kadın bir şey götürüyor. Elinde götüremiyor, zorlanıyor. Efendim daha yedi, sekiz, on yaşlarında yardım ederdim. Vay sen ismin ne çocuğum? Osman. Seni Hacı Osman olasın. Yani hep bu şekilde böyle şey yaptılar. Hayatım öyle geçti. Başkalarına yardımla. Yani avcı oldum. Nereden ne avlayacağımı bildim. Rızayı Bari için çalıştım. O şekilde devam ettim. Esnaflıktan da emekli olduk. Sonra işte vakıf hizmetleri oldu. Vakıf hizmetlerinden önce işte Ee, şeye başladım ben,
Süt fabrikası.
süt fabrikasına. Orada da devam ettim.
Vakıfla nasıl tanıştınız?
Vakıftan önce süt fabrikasında kaldım. Orada oranın düzenlenmesi için Yahya Akdağ beni tavsiye etti ki orayı biraz düzeltin. O zaman ben de gittim. Orada bu şey yapan da Hacı Abdülbaki Kişioğlu abiyle tanıştık. Orada zaten orada devam ediyordu. Yağ yapıyordu. Yağ, o yayık döndükçe gel dedi bakayım bunun ne, ne şey yaptığını söyle bakayım. Yayık dönüyor. Dedi bir dinle bunun sesini, dinledim. Vallahi bir şey işte takır tıkır ediyor. Yok dedi bak Allah Allah diyor. Yayık Allah Allah diyor. Yani baktım gerçekten. Orada onu da çok büyük ihtiyaçla aldım. Baktım ki gerçekten. Ondan sonra bir günde dedi ki ya seni Hacı Azim abiye göndereyim. Orada sohbetlerde bulun. Beraber de gittik. Onu en, önce gittiğimde de beni Abdülbaki abi gönderdi dedim. Neyse sohbetlere karıştım. Bir iki sohbetten sonra işte ders aldık. Öyle devam ettik hayatımıza. Şimdi vakfı kurmadan önce benim çocukluğumdan işte gençliğimde evlendikten sonra efendim devamlı yetim çocukları iftara, şimdi de Ramazan'dayız, iftara getirirdim eve. Öksüz, kimsesiz çocukları müdür Allah razı olsun verirdi bize. Getirirdim. Hepsini şey yapardık. Onlara o şekilde iftar verirdim. Çok da mutlu olurdular. Öğrencileri de davet ederdik sofralarımıza. Elhamdülillah bunun da çok şeyini gördüm. Yolda işte yürüyen de bir kadın gelir, yükünü taşırdım. Ağır götüremez diye yardım ederdim. Yani avcı olurduk. Bir yerde biz kimden şey yapacağımızı bilmek için avcılık yaptık elhamdülillah.
Muhammed Lütfü Efendi'nin duası şeyiyle de beraber hayatım hep böyle güzel yerlerde geçti. Bu mesela vakıf kurulmadan önce Soğucak Kur'an kursunu kurduk. Oranın da kuruluşunda bulundum. Efendim, Mustafa Arman hocam temelini attı, duasında bulundu. Biz de Mehmet Nuri Karadeniz, Faruk Hoca ile beraber ben arabamla onları uzak yerlere götürürdüm. Onlar da yardım toplardılar, yine getirirdim. Elhamdülillah o orayı da bitirdiler. Bitirdikten sonra Kur'an kursunu bizim vakfa devrettiler. O da güzel oldu. Orada da biraz yardımlarımız, şeylerimiz oldu. Orada da bulundum. Elhamdülillah. Rabbim her yere nasip etti. Orada da işte kuşlar gelirdi. Kuşlara yiyecek, arpa, şey, pilav falan, kalan pilavları verirdim Kur'an kursundan. Yere dökmez, zayi ettirmezdim. Bir gün işte e, karganın yavrusu düşmüş ağaçların arasına, pencerede kak kak etmeye başladı. Nedir diye baktım. Ya bu peşine gittim. Gittim ki yavrusu düşmüş oraya. Normalde bir karganın yavrusunu aldım mı kafanı gagalarından şey derler. Bana bir şey demediler. Aldım getirdim, yüzü şeyini kafasını suyla yıkadım. Ondan sonra güzel çatıya attım. Çatıdan sonra uçtu gitti. Karga geldi kalk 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 dedi gitti. Yani çok hoşuma gitmişti. Elhamdülillah. Demek ki dediğim gibi avcı olmak lazım bir şeyi yakalamak için. Hiç unutmam, arabayla gittik, birisi işte ev eşyalarını veriyor. Ufak tefek şeyleri aşağı aldık ama bir tane e, buzdolabı var. Bu buzdolabını üçüncü kattan nasıl olur? O Abdurrahim abi arkasını aldı. İki kişi alamıyoruz. Merdivenler dar. Arkasını aldı indirdi. Yani çok büyük özveriyle çalıştık. Allah elhamdülillah. Allah razı olsun onlardan da. Öyle işte geldik. Bir de aşevinin bir hizmetlerinden biri daha vardı. Hacı Mahmud abiyle beraber bizim ev şeydeydi, hastanenin acilin karşısında. Baktım ki millet çok doluyor orada. İftar saatinde kimisi işte bisküvit yiyor, bilmem neyle orucunu açıyor. Dedim ki Hacı Solmaz Allah rahmet etsin. Ya başkanım biz buraya bir iftar şeyi düzenlesek. Hacı Mahmud abiyle beraber Hacı Mahmud abiyle beraber geldik orada. Akşamları iftar yemeği getirdik dağıtmaya. Orada hiç unutamadığım Erzurum'un eşrafından, zenginlerinden fabrikatör gelmiş orada. Bizim vakfa yardım eden adam oradan vakıftan şey alıyor, iftar yemeği. Acile hastasını getirmiş. Hemen o arada o da çok büyük bir anekdottu. Hayır çarşısında durdum. Orada mahallede bir tane çocuk var, sakat ve şey, hasta ve özürlü, büyük özrü var. Yani evlenmesi de mümkün değil. Komşuları geldi ki ya bizim böyle bir kız var, böyle gelinleri gördü mü şey yapıyor. Bir gelinlik var mı? Var dedim, verdik. Efendime söyleyeyim. O çocuk giymiş, öyle bir mutlu olmuştu ki. O da beni mutlu etti. Bir gün yine her çarşısında dururken ayakkabısı arkadan böyle sarkan bir genç geçiyor. Dedim ki kardeş nereye gidiyorsun? Ya işim var ileride. Dedim ki gel şu tabanına bir çivi çakalım sonra git. Olur dedi. Geldi. Baktım çivi çakılacak da gibi değil. Dedim ki kardeş ben sana en iyisi buradan bir ayakkabı vereyim. Olur mu? Dedi ya olmaz ki ben alamam. Dedim burası getirenin götürenin bol olduğu yer. Allah'ın lütfüyle, himmetiyle kurulmuş bir yer. Burada senin de hakkın var. Al dedim. Baktım ayağını çıkardım. Bu sefer çoraplarında da şey var. Elbise de verdim. Çocuk bir mutlu gitti. Ondan sonra üniversiteden talebeler geldi. Onlara da dedim kardeş böyle ihtiyaçlı kardeşlerimiz varsa gelsin alabilirler dedim. Bizim burası herkese açık. Getirip götüren sağ olsun dedik. O şekilde şeylerimize devam ettik yani. Bugünlere geldik elhamdülillah. Şimdi de gençlere bıraktık biz idare ediyoruz.
Vakfın kuruluş sürecinde, kurulduktan sonra böyle unutamadığınız, sizi etkileyen anılarınız var mı?
Tabii şimdi enaniyeti bıraktık.
Bütünüyle yani Allah rızası için çalışmaya başladık. Tabii bu şeyde bir katı atık yani şeyi projesi çıktı. Hay hay dedim. Yılla, üç yıla yakın orada kağıtları şey yaptık. Topladık, getirdik efendime söyleyeyim. Kayseri'ye gönderdik. Oradan da vakfa biraz katkıda bulundu. Oradaki çalışmalarımız sırasında da yine bize şey yapanlar oldu ki ya biz şey yapıyoruz işte bizim ekmeğimizle oynamayın falan. Biz de o şekilde yine orayı da bıraktık. Yani yoksa oradan da bir yani vakfa gelir olsun diye enaniyet yoktu. Evet, kendi aracımla topladım. O kadar yıl çalıştığımızda elhamdülillah yani arabanın yakıtı hariç ben bir kuruş almadım arabaya. Arabanın yakıtı. Yağını ben değiştim. Suyunu ben değiştim. Arabanın bir motor indirme şeyi oldu. Onu ben yaptırdım. Yani vakfa hiç yükü olmadan Allah'ın izniyle sırf rızayı bari için öyle orada da bir hizmetimiz oldu elhamdülillah. Allah noksanlarıyla beraber kabul etsin. Şimdi ondan sonra evden hatun da Allah razı olsun o da elinden geleni yapardı. El işi yaptı, şey yaptı, kurs verdi. Bayanlara da öğretti. Orada yaptıklarını kermeslerde sattılar. Elhamdülillah yani evden onlar da elinden geleni yaptılar. Fedakarlıkta bulundular elhamdülillah. Ben çocuklarımı hiç haram yedirmedim. Şüpheli de yedirmedim. Elhamdülillah. Dört tane çocuğum var. Hepsi de namazlı, niyazlı, Allah'ın emrini bilen, en büyük servetim de o oldu. Benim yapabileceğim en güzel şeyi yaptığımı inanıyorum. Allah herkese de nasip etsin. Geri dönüp baktığımda da hiçbir pişmanlığım kalmadı. Hiçbir şeyim yok. Elhamdülillah diyorum ki ya ne güzel Rabbim Efem'in duası, Musa Efendimizin duası bizi işte buralara getirdi. Ta çocukluğumdan beri herkese el atmaya çalıştım. Kimseyi darda bırakmadım. Çoklarına da borç verdim, alamadım. <laughs> Ama elhamdülillah yani hiç pişmanlığım olmadı. Olsun.
Vakıf çalışanlarına tavsiyeniz var mı?
Ha, vakıf çalışanlarına tavsiyem, vakıf malı çok tehlikeli bir şey. Yani bir ekmeğin bir lokmasını ziyan edemezsiniz. Bir lokma ekmek, bir tane hayır, adamın hayrını batal edemezsiniz. Hayır çok zor. Yani vakıfta çalışmak gerçekten çok zor. Onu çok iyi bir şekilde vakfa girmeden evvel insanlara dikte etmek lazım. Ya bak bak vakıf böyledir. Vakıf malı böyledir. İnsanı undurmaz, şey yapmaz diye söylemede çok büyük fayda var. Millet ekmeği şeyi dışarıya döktüğü zaman vakıftan elbiseyi alıp götürüp ileride beğenmediklerini yeniden çöp bidonunun yanına koyup gidenleri gördük. Ekmeklerini efendime söyleyeyim evde taze bir gün önce aldığı ekmek öylece kapıya asıyor. Ondan sonra kendisi yine taze ekmek alayım diye yapamazsın. Allah'ın da rızası yok ve vakfa yardım edenlerin de rızası yok. Sen adamın hayrını batal edemezsin. Bunu çok iyi bilmelerinde fayda var. Anılarımın içinde unutamadığım bir Raci kardeşimiz vardı. Sofi diyoruz. Onunla beraber yıllarca şeyimiz oldu. Teşviki mesaimiz oldu. Benden ayrılmadı. Efendim son zamanlarında da zaten o köşkteki evde misafir ettik. Çok garibandı. Annesi analık görmüş, babalık görmüş. Öz annesini şey yapmamış, babasını da görmemiş. Öz annesi ölmüş, babası da şey yapmış, terk etmiş. Neyse bu analık babalık elinde büyümüş. Gariban bir kardeşimiz. Ama itikatlı, beş vakit namazını camide kılan çok güzel bir kardeşimizdi. Allah ona da rahmet etsin. Ondan da bir sürü anılarımız oldu elhamdülillah.
Peki aşevinde unutamadığında bir hatıran var mı Osman amca?
Vakıftan Önce ben vakıfa giden de yolda biraz uzakça yerinde bir tanesi çöp bidonuna yaslanmış, oradan biraz bir şeyler çıkarıp yemeye çalışıyor gördüm. Ya arkadaşım ne yapıyorsun? Git işine dedi ya. Ya kardeş ne var bakayım dedim. Baktım işte birkaç tane yemek, patates falan dökülmüş, onları almış yemeye çalışıyor. Dedim kardeş gel. Ya benden uğraşma dedi. Dedim ya sen gel. Bismillah. Biz kardeşiz dedim. Koluna girdim, vakfa getirdim. Orada karnını doyurdum.
Orada o biz kardeşiz kelimesini de aslında şu an çok da güzel bir cümleler çıkartabildiniz.
Elhamdülillah.
Biz kardeşiz.
Evet.
Yani bir şeyi verirken ya da bir şeyi ikram ederken başa kalkmadan biz kardeşiz.
Aynen öyle zaten.
Bir de Osman amca şey duymuştuk biz zamanında, bu e, cami çıkışlarında insanlara çorba ikram ediliyormuş ilk zamanlarınızda. Sizin o vakfın ilk kurulduğu dönemlerde camiden çıkan insanlara çorba ikram ediyormuşsunuz.
Evet. Evet. Evet.
Bir de bunu sizden dinleyelim. Yani nasıl yapıyordunuz? O an hangi bir muhabbet vardı? Ya da neler hissettiniz o an onu yaparken?
Şimdi genelde vakfı tanıtabilmek için o ilk zamanlarında o şekilde vakfa yakın camilerde götürüp dağıttık. Daha sonraları bu aşureye, sütlaca döndü. Öyle de yaptık elhamdülillah. Yani maksat milleti orada bir vakıf var. Yani isteyenleri değil de isteyemeyenleri bulmak. İsteyenleri değil, isteyemeyenleri bulmak için uğraştık. O çok önemliydi. Şimdi vakfı büyütmek için bir reklam yapmadık gerçekten. Ama Rızayı Bari için elimizden geldiği kadar reklam yapmadan sırf Allah için o kardeşlik duygusuyla alan da kardeş, veren de kardeş. O getiren de böyle bir huzur içerisinde getiriyor ki bunu da dağıtın. Alanda huzur içinde alıyor ki işte götürüp ben şey edeceğim. İşte buradaki esas madde de kardeşlik maddesi de kardeşinin malını ziyan etmeden harcamak. Yani vakfın malını Milletin hayrını heba etmeden bu şekilde kullanmak ne güzel şey.
Osman amca, şimdi siz kendinizi vakfettiniz. Bu vakıfın her şeyini, iyi gününde de kötü gününde de her zamanında yanında oldunuz. Bu süre içerisinde evlatlarınızı da bir vakıf şuuruyla büyüttünüz.
Evet.
Peki o şuuru evlatlarınıza verebildiniz mi?
Ben o şuuru evlatlarıma şu şekilde, hiç haram yedirmeden, şüpheliden de kaçarak şey yaptım, öyle bir dünya tatlısı şeyler çıktı.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah. Yani dört tanesi de namazını kılan, Allah'ın emrini bilen. Efendim.
Vakıf kuruluşları gerçekten zahmetli oluyor. Siz bu aşevini ilk kurduğunuzda nerede, nasıl bulup buluşturdunuz gıdayı, erzağı, kim pişirdi, nasıl yer temin ettiniz? O süreçler gerçekten zahmetli süreçler olduğundan dolayı gerçekten bir şeyler çekmişsiniz, bir bedeller ödemişsiniz.
Evet.
O süreçte hiç kimse sizi tanımıyor, kim getirecek erzak, kime pişireceksiniz, kim pişirecek, nasıl dağıtacaksınız ve neticede o aşevinin sirkülasyonu da önemli, devam etmesi gerekiyor. Bu süreci nasıl yaşadınız?
Bu Hacı Osman abi de anlattı. Elimizde poşetlerle gidiyorduk. Ben ta Kongre Caddesi'nden, fırından işte beş tane ekmek için oraya gitmişim. Adam beş tane günlük ekmek vereceğim diye. Oradan ekmeği alıp getirmişimdir. Yani şey yok. Hep birden yardım gelmesi mümkün değil. Ha, yaptığımız zaman bir birazını paramızla alıyoruz. Hep yardım değil. Bizden, cebimizden para da veriyoruz almak için. Diyelim pirinç lazım. Ya beş kilo pirinç ben alayım. Yani o şekilde <coughs> ilk zamanlar oldu. Ama işte e, Rabbim lütfetti yani, demek ki murat etti büyümemizi de. Bizim o çalışmalarımızda e, Hacı Lütfü amcanın da mesela gidip camiden milleti getirmesi, bizim Erzurum'daki tek dağıtan vakıf, tek yani guraba hizmeti gören vakıf olduğunu bildikleri için bu sefer yavaş yavaş yardımlar kendinden gelmeye başladı. Bu sefer depo tutma mecburiyetinde kaldık ama önceden paramızla da aldığımız oldu. Elhamdülillah.
Programı kapatmadan önce söyleyeceğiniz bir cümleniz daha var mı?
Vallahi Allah buraya yardım edenlerden çok razı olsun.
Amin.
Büyüttü, vakfın büyümesinde en fazla bu insanların şeyi çok oldu. Elhamdülillah onların himmetiyle işte biz büyüdük. Yani <clears throat> arsa veren oldu, ev veren oldu, maddi yardımlarda bulunan oldu, gıda yardımında bulunanlar oldu.
Allah hepsinden razı olsun.
Netice Allah hepsinden razı olsun. Ben onlara diyeceğim. Allah getirip götürenden razı olsun.
Amin.
Rabbim malıyla, canıyla vakfa yardım eden, hizmette bulunan ölmüşlerimizin de ruhları şad olsun. Allah rahmet etsin. Rabbim yar ve yardımcılar olsun. İnşallah karşılıklarını şu anda alıyorlardır. Öyle umi, umuyorum, ümit ediyorum. Allah hepsinden razı olsun. Allah sizden de razı olsun. İyi ki geldiniz.
Sizden de Allah razı olsun. Rabbim ömrünüzü bereketli eylesin inşallah.
Ayağınıza sağlık. Allah razı olsun.